Pınar Deniz dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Adana'da dünyaya geldi. Aslen Mardinli ve Arap kökenlidir. Ailesi Deniz iki yaşındayken İstanbul Tarabya'ya yerleşti. İstanbul Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Çocukluğundan beri oyuncu olma hayalleri kuran Pınar Deniz, oyunculuk eğitiminin yanı sıra dans dersleri de aldı. İlk oyunculuk deneyimini Sil Baştan dizisinde yaşadı. Bu dizide Evrim karakterini canlandırdı. Sonrasında Beyaz Yalan dizisinde kamera karşısına geçti. iki bin on beş yılında Murat Dalkılıç'ın Yani şarkısının klibinde yer aldı. Asıl çıkışını ise tarihi bir dizi olan Vatanım Sensin'le yaptı. Dizide Kubilay Aka ile olan partnerliği çok beğenildi. Dizi bittikten sonra bir projede Can Yaman'la birlikte rol alacakken Yaman'ın tavır ve tutumları nedeniyle yer almaktan son anda vazgeçti. iki bin on sekiz yılında Bir Deli Rüzgar dizisinde başrol olarak kamera karşısına geçti. Duru güzelliğiyle dikkat çeken oyuncu, sonrasında bir internet dizisi olan Aşk yüz bir'de bir lise öğretmeni olarak seyirci karşısına çıktı. Canlandırdığı Burcu Hoca karakteriyle gönüllere taht kurdu. Sosyal medyada da epey aktif olan Yıldız'ın Instagram'da bir milyonu aşkın takipçisi bulunuyor. Hakkında çıkan estetik iddialarına da yanıt veren Deniz, şimdiye kadar yalnızca dişlerini yaptırdığını, kaşlarını bile hiç aldırmadığını söylemişti. Deniz, çocukken kulaklarını kepçe zannederek saçlarıyla gizlemeye çalıştığını, ancak ilerleyen dönemde kulaklarının kepçe olmadığını fark ettiğini belirtmişti.